Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesindeki iki bin altı yüz elli rakımlı Faraşin Yaylası'na dönen göçerler, Terörsüz Türkiye süreciyle birlikte köylerine yerleşmeye başladı. Yıllarca sadece yaz aylarında çadırlarda kalan bölge halkı artık köylerinde kalıcı olarak yaşamak istiyor.
Yatırımımızı biz kendi köyümüzde yaptık. Batı'da biz e, evler yapamadık. Köyümüz inanılmaz şekilde güzel bir köyümüz var. E, köyümüze yerleşmek istiyoruz. Şu ana kadar e, kendi köyümde yirmi altı tane e, ev var.
Toptepe, Gölgeli ve Yamaçaltı köylerinde ev inşa eden vatandaşlar yatırımlarını şehir yerine köylerine yapmayı tercih etti. Özellikle Toptepe köyünde yirmi altı yeni ev inşa edildi.
Köyümüzde kalmak istiyoruz. E, isteğimiz bu. Bölgede en büyük göçer barınan, göçer gelen Toptepe köy. Şu an kırk bin koyun var e, Toptepe'de. E, Beytüşşebap'ın en büyük e, gelirlerinden bir tanesi. E, günlük altı ton yedi ton peynir çıkıyor burada. E, o yüzden Toptepe olarak, Toptepe Köyü Muhtarı olarak devletimizden e, mutlaka ve mutlaka şebeke gelmesini istiyoruz.
Yok.